Evet arkadaşlar, herkese Son Sosyal Bükücü kanalından selamlar, saygılar sunuyorum. Bugünkü LGS İnkılap Tarihi dersimizin hangi kısmındayız? Milli mücadelenin hazırlık dönemindeyiz. Peki nereden başlıyoruz? Tabii ki Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından başlıyoruz. Hazır mıyız? Peki öncelikle Mustafa Kemal Samsun'a niçin görevlendiriliyor? Kendi kafasındaki amacı nedir? Öncelikle Mustafa Kemal İstanbul hükümeti tarafından 9. Ordu müfettiş sıfatıyla oraya niçin gönderildi? Oradaki Türk-Rum çatışmasını önlesin diye. Peki Mustafa Kemal ne yapacak orada? Mustafa Kemal arkadaşlar kendi kafasındaki, zihnindeki aslında mantığı, kendi zihnindeki hedefi nedir? Oradaki Anadolu halkını işgallere karşı bilinçlendirmek. Yani arkadaşlar iki taraf farklı beklentisi var değil mi? Neyi fark ettiniz? Hükümet ne diyor? Git diyor, orada Türklerle Rumlar çatışmasın, Türkleri engelle, silahlarını topla diyor. Ama Mustafa Kemal ne diyor? Hayır diyor. Ben burada diyor Türk halkını bilinçlendireceğim diyor. Kime karşı? Bu işgallere karşı tabii ki. Peki öncelikle Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı diyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcıdır diyoruz zaten. Peki ve orada 28 Mayıs 1919'da neyi yayınlayacak? Havza Genelgesi'ni. Evet, Havza Genelgesi'nin zaten önemi nedir? Orada milli bilincin uyandırılmaya çalışıldığı bir genelgedir. Türk halkından ne isteniyor? Bakın ne isteniyor? Türk halkından işgallere karşı mitingler ve protestolar düzenlenmesi isteniyor. Zaten siz Türk halkından ilk etapta git silahlı mücadele giriş diyemezsiniz. Önce bir halkı bilinçlendirin değil mi? Mustafa Kemal de zaten bunu düşünmüş. Ne demiş? Önce halkı bilinçlendirelim. Hadi arkadaşlar mitingler düzenleyin, protestolar düzenleyin demişler. Bakın bundan dolayı arkadaşlar biz ne diyoruz? Havza Genelgesi'nin önemi Türk halkının da ilk defa milli bilincin uyandırılmaya çalışıldığı yerdir diyoruz. Peki arkadaşlar nereye gidiyoruz şimdi? Amasya Genelgesi'ne. Amasya Genelgesi Kurtuluş Savaşı'nın programının çizildiği yerdir. Peki burada ne oldu arkadaşlar? Burada Kimler bu genelgeyi imzalıyor? Mustafa Kemal'in yakın silah arkadaşları kim onlar? Rauf Orbay, başka Kazım Karabekir, başka Refet Bele, başka Ali Fuat Cebesoy gibi bakın arkadaşlar ne yapıyorlar? Bu genelgeyi imzalayıp onaylıyorlar. Peki arkadaşlar, bu savaşın amacı, gerekçesi, yöntem, bakın Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi, yöntemi nerede çiziliyor, nerede belirtiliyor? Amasya Genelgesi'nde belirtiliyor tabii ki. Peki biz burada arkadaşlar gerekçelerimiz vardır. Bakın yöntemimiz var, amacımız var. Peki Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi neydi arkadaşlar? Cümlemiz nedir? Söylüyorum cümleyi, hazır mısınız? Birinci gerekçemiz, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bakın bu birinci gerekçemiz. Cümleyi tekrarlıyorum. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Neymiş arkadaşlar bu? Bizim birinci gerekçemiz. Peki ikinci gerekçemiz nedir? İstanbul hükümeti üzerine aldığı görevi yerine getirememektedir. Bakın tekrarlıyorum. İlk gerekçemiz neydi? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bakın bu arkadaşlar bizim birinci gerekçemiz. İkinci gerekçemiz neydi? İstanbul hükümeti üzerine aldığı görevi yerine getirememektedir. Peki gerekçelerimiz bunlar. Peki bizim amaç ve yöntem cümlemiz nedir? Nedir o? Hazır mıyız? Çok meşhur bir söz. Bence bu sözü herkes biliyor. Hazır mıyız? Geliyor. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın cümleyi tekrarlıyorum. Milletin istiklalini, yani milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır cümlemiz bizim hem amacımız hem yöntem cümlemizdir. Zaten yöntem diyor arkadaşım, bak nedir yöntem? Yani kimin yapacağını söylüyor. Bakın millet yapacak diyor. Biz bu cümleyle, yöntem cümlemizle neydi o? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır cümlesiyle biz ilk kez üstü kapalı bir şekilde, bakın açık değil ha, üstü kapalı bir şekilde neyden bahsettik? Milli egemenlikten bahsettik. Milli egemenlik nedir ki peki? Milli egemenlik milletin yönetime egemen olması demek. Yani biz burada temeli atmaya çalışıyoruz. Bakın üstü kapalı bu cümleyle. Evet, demek ki arkadaşlar yöntem amaç cümlemizin önemi ilk defa milli egemenlikten bahsettiğimiz bakın yerdir Amasya Genelgesi cümlemiz, amaç yöntem cümlesi. Peki Amasya Genelgesi'nde temsil heyeti bakın kurulmuştur demiyorum. Ne diyorum arkadaş? Diyorum ki kurulma fikri gündeme gelmiştir. Yani İleride her türlü etkiden uzak bir temsil kurulu oluşturulmalıdır. Bakın diyor Amasya Genelgesi. Peki bu genelgeden sonra arkadaşlar Erzurum Kongresi'nden önce Mustafa Kemal ne yapacak? Askerlik görevinden istifa edecek. Çünkü ona baskı yapılıyor. Bak diyorlar, sen orada görevini yapmıyorsun. Gel buraya diyorlar. İstanbul'a çağırıyorlar. Mustafa Kemal ne yapıyor? Arkadaş diyor, ben şerefimle diyor mücadelemi ederim diyor. Ve ne yapıyor? O sevdiği askerlik görevinden arkadaşlar Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce istifa ediyor. Peki arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Neredeyiz arkadaşlar? Erzurum Kongresi'ndeyiz. Peki Erzurum Kongresi deyince arkadaşlar, öncelikle Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi'nin farkları var mı? İlla ki var. Peki birbirini bütünlüyor mu? Tabii ki de bütünlüyor. Öncelikle ilk farktan bahsediyorum. Erzurum Kongresi toplanış bakımından bölgesel ama aldığı kararlar bakımından ulusal bir kongredir. Bakın arkadaşlar, ne diyorum? Toplanış bakımından bölgesel diyorum. Peki ben burada toplanış bakımından bölgesel diyorsam demek ki burada bir bölgesel amaçlı toplanılmış. Nedir o? Bakın cümlemiz nedir? Doğuda bir Ermeni tehlikesi var. İşte bakın bu tehlikeden dolayı Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ne yapacak? Çabalarıyla birlikte bu kongrenin toplanmasını sağlayacak. Ha demek ki bu kongrenin toplanış bakımından bölgesel olmasının sebebi neymiş? Neymiş? Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin Ermeni tehlikesinin, bakın doğudaki Ermeni tehlikesinden dolayı kongrenin toplanmasını sağlaması. İşte bakın arkadaşlar, bizim toplanış bakımından bölgeselden kasıt doğudaki Ermeni tehlikesidir. Peki aldığı kararlar ulusal diyeceğiz birazdan. Bakın Sivas Kongresi ise hem toplanış bakımından hem de aldığı kararlar bakımından ulusaldır. Cümleyi tekrarlıyorum. Hem toplanış hem de aldığı kararlar bakımından tamamıyla ulusal bir kongredir. Peki Erzurum'a tekrar geldim. Erzurum Kongresi'nde hem bölgesel kararlar var hem de ulusal kararlar var. Biz Milli Eğitim, bakın bir soru tarzıdır bu. Nedir bu soru tarzı? Hani ne der? Aşağıdaki Erzurum Kongresi'nin kararlarından hangisi bölgeseldir veyahut hangisi ulusaldır diye bakın bu tarz sorular sorar. O yüzden arkadaşlar siz cümlede hangi kararın bölgesel, hangi kararın ulusal olduğunu zaten fark etmiş olmanız lazım. Örneğin arkadaşlar ben bir bölgesel karar söyleyeyim size. Diyor ki Doğudan hiçbir şekilde göç edilmeyecektir diyor. Çok net belli. Doğu Anadolu bölgesi. Peki doğudaki cemiyetler birleştirilmiştir. Bakın nedir? Bölgesel karar. Bakın sadece doğudaki cemiyetler birleştirilmiştir. O yüzden ayırt etmek çok basit. Her şey size bağlı. Anlamak, yorum gücü her şey size bağlı. O yüzden arkadaşlar zihninizi açık tutun. Peki burada çok meşhur ulusal kararlarımız var. Peki o meşhur ulusal kararlarımız nedir? Bakın ne diyor? İlk kez biz milli sınırlardan bahsediyoruz. Peki cümlemiz nedir? Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Cümleyi tekrarlıyorum. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez cümlesi. Peki arkadaşlar biz bu cümleyle neyin temelini attık? Neyin temelini attık? Hazır mısınız? Bizim milli sınırlarımızı çizen Misak-ı Milli'nin temelini attık. Tekrarlıyorum. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez cümlesiyle Misak-ı Milli'nin temelini nerede attık? Erzurum Kongresi'nde attık. Bu kararın zaten milli, ulusal eş anlamlı kelimelerdir. Yani arkadaşlar bu kararın zaten ulusal bir karar olduğunu zaten fark ediyorsunuz. Peki temsil heyeti kurulmuştur. Bakın biz Amasya Genelgesi'ni hatırlayın, ne dedik biraz önce? Dedik ki Amasya Genelgesi'nde temsil heyeti kurulmalıdır dedik. Bakın kurulmuştur demedik. İşte bakın Erzurum'da biz ilk defa kuruyoruz. Ama nedir? Sadece nereyi temsil edecek? Sadece Doğu Anadolu bölgesini temsil eden şekilde kuruyoruz. Ha demek ki arkadaşlar temsil heyetinin kurulması ama sadece Doğu'yu temsil etmesi nasıl bir karardır? Bölgesel bir karardır tabii ki. Peki arkadaşlar biz Erzurum Kongresi'nde milli egemenlikten ilk defa açıkça bahsediyoruz. Bakın hatırlayın. Hatırlayın, niye hatırlayacağız? Biz milli egemenlikten açıkça değil de öncesinde üstü kapalı bir şekilde arkadaşlar ne yapmıştık? Tabii ki bahsetmiştik. Neydi o arkadaşlar üstü kapalı bahsettiğimiz cümle arkadaşlar? Tabii ki çok netti. Amasya Genelgesi'nde kullandığımız cümle neydi? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır cümlesi bizim milli egemenlikten üstü kapalı bahsettiğimiz cümleydi. Peki arkadaşlar biz burada Erzurum Kongresi'nde ne dedik ki açıkça bakın arkadaşlar açıkça bahsediyoruz. Cümleyi söylüyorum, hazır mısınız? Peki cümlemiz nedir?
Kuvayi milli etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bakın arkadaşlar, neyi hakim kılmak diyorum? Milli iradeyi. Milli irade milletin iradesidir, halkın iradesidir, halkın egemenliğidir, halkın söz sahibi olmasıdır. Bu yüzden arkadaşlar bu cümlemiz açıkça milli egemenlikten bahsetmektir. Cümleyi tekrarlıyorum. Milli iradeyi hakim kılmak esastır cümlesi bizim milli egemenlikten açıkça bahsettiğimiz cümlemizdir. Peki Erzurum Kongresi'nde arkadaşlar manda ve himayeyi ilk kez karşı çıkıyoruz. Bakın ilk kez karşı çıkıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Bakın bu milli egemenlik değil. Nedir arkadaşlar bu? Tabii ki milli bağımsızlıktır değil mi arkadaşlar? Bizim bakın manda ve himaye karşı çıkmamız tabii ki milli bağımsızlıktır. Milli bağımsızlık, çünkü biz başka bir ülkenin himayesini istemiyoruz. Bu yüzden manda ve himayeye karşı çıkıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar manda, himayeye karşı çıkmak neyi sağlamak içindir? Milli bağımsızlığı sağlamak içindir. Peki azınlıklara verilen haklardan bahsediyoruz. Komşu ülkelerdeki Müslümanlara ne kadar hak verilmişse biz de aynı şekilde azınlıklara aynı hakları vereceğiz diyoruz. Yani arkadaşlar burada bir eşitlikten bahsediyoruz. Peki demek ki arkadaşlar Erzurum Kongresi toplanış bakımından bölgesel ama aldığı kararlar bakımından ulusal bir kongredir diyoruz. Peki Sivas'a gidiyoruz. Sivas Kongresi'nde arkadaşlar ne vardır? Ne vardır? Sivas Kongresi'nde bu kongre toplanmadan önce bir Ali Galip olayı vardır. Kim bu Ali Galip? Kim arkadaş? Kim bu? Elazığ valisi Ali Galip'tir tabii ki. Peki Ali Galip olayı nedir? Ali Galip Elazığ valisinin İstanbul hükümeti tarafından Sivas Kongresi'nin toplanmasını engellemesi için gönderilen bir kişidir. Bu olay tabii ki kongrenin toplanmasını engelleyemiyor arkadaşlar. Yine bu kongre toplanacak. Peki arkadaşlar biz ne demiştik biraz önce? Sivas Kongresi hem toplanış bakımından hem de aldığı kararlar bakımından ulusal bir kongredir. Bu kongre Erzurum Kongresi'nin kararlarını bakın ne yapıyor? Kabul ediyor. Peki bazı kararlarda değişiklik var mı? Tabii ki var. Örneğin biz Erzurum'da ne demiştik biraz önce? Dedik ki manda ve himaye ilk kez karşı çıktık dedik. Bakın unutmayın cümlemizi. Peki Sivas'ta ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki manda ve himaye kesinlikle reddedildi. Kesinlikle bakın amaç ne? Milli bağımsızlık. Unutmuyoruz. Demek ki manda ve himaye gördüğümüz an aklımıza ne geliyormuş? Milli bağımsızlık için bunu reddediyoruz, istemiyoruz. Manda, himaye hayır. Peki Biz Erzurum'da temsiliyetini ilk defa kurmuştuk. Orada neydi arkadaşlar? Orada temsiliyeti bölgeseldi. Sadece Doğu Anadolu bölgesini temsil ediyordu. Peki Sivas'ta ne oldu? Tüm yurdu temsil eder hale getirildi. Yani ne oldu? Ulusal oldu. Peki Erzurum'da temsiliyetini kurduk. Sivas'ta ulusal yaptık. Temsiliyeti ilk kez yürütme yetkisini kullanıyor burada. Peki ne diyor? Ne yapıyor arkadaşlar? Yürütme yetkisi nedir? Atama yapmak mesela. Örneğin vereyim arkadaşlar. Peki burada yürütme yetkisini kullandı derken ne yapmış ki acaba temsiliyeti? Ali Fuat Paşa'yı arkadaşlar, Ali Fuat Paşa'yı nereye atıyor? Batı cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atıyor. Bakın atama yapmış. Atama yapmışsa ne olmuş? Yürütme yetkisini kullanmış. Cümleyi tekrarlıyorum. Temsiliyeti demek ki burada yürütme yetkisini kullandı Ali Fuat Paşa'yı atayarak. Biz bu kongrede arkadaşlar İrade-i Milliye gazetesinin çıkartılmasını sağlıyoruz. Milletin iradesi, bakın dikkat edin. Halkı bilinçlendirmek için tabii ki bunlar yapılıyor. Peki başka ne oldu? Kurtuluş Savaşı'nı tek elden yönetmek için, tek bir çatı altında bakın toplamak için ne yapıyoruz? O yararlı cemiyetlerimizin hepsini birleştiriyoruz. İsmi ne oluyor? Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti tabii ki. Evet, demek ki o bölgesel olan yararlı cemiyetler Kurtuluş Savaşı'nı tek elden yönetmek amacıyla ne olmuş arkadaşlar? Birleştirilmiş diyoruz. Peki ve temsiliyetinin ilk siyasi başarısının Sivas Kongresi'nden sonra olduğunu, peki acaba ne olmuş ki bu bir siyasi başarıdır? Peki ne olacak arkadaşlar Sivas Kongresi'nden sonra? Damat Ferit, yani İstanbul hükümetinin tabii ki sorumlusu, hükümetin başkanı Damat Ferit arkadaşlar ne oluyor? İstifa ediyor. Bakın milli mücadeleyi desteklemeyen, direniş göstermeyen, teslimiyetçi olan Damat Ferit istifa ediyor. Bakın arkadaşlar Sivas Kongresi'nden sonra bu nedir? Temsiliyetin arkadaşlar siyasi başarısıdır. Tekrar söylüyorum, temsiliyetin arkadaşlar ilk defa siyasi başarısıdır diyoruz. Demek ki arkadaşlar Erzurum ve Sivas'ta yaşanan bakın önemli olaylar bunlar. Diğer konumuzda neyden bahsedeceğiz? Amasya görüşmelerinden bahsedeceğiz inşallah arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar sunuyorum.